geldiniz. Ben Nuray. Dostlar bugün sizler beraber Roblox Park Riders'ın ikinci partiyle yani ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi başlayırık. Yani kaldığımız yerden devam ederek ee, bu videonun direkt o çektiğim birinci partına arkasını çekirim. Ee, uzun olmasın video diye part ikini de çekirim. Bu parkuru bitirmeyince durmayacağım. Biz siz ki onsta uzun zaman önce 10'da Roblox çekmiştim. Balde haritası oynamıştım. Aa öldüm. Kırmızılar hiç dikkat edememişim. görünür. <laughs> Severlerdeyim yenemem ben. Hem serhaydı. Aysel. göymüş. İkinci de göydü. Oy. Ben ama. Bence burada da budu. Yes. Geçenk. Saçtırmalı. Ay öldüm. Ay. <laughs> Boşluklar saymıram bile. <laughs> Utma gözüm var. <laughs> Bazı yaşta den yüzde yüz ölürük. Bak demiştim ama yani. Denme ihtiyacı yok. Sıcı sıcı. Hatta kalmış. <laughs> eğlene eğlene oynayırıq. Getirdi satınlaşırağı. Alt kat asan ama artık çatınlaşır. Neredeyse. Neredeyse en ters amusta parkurdu. Parkur ait çok hoş Özde Roblox'ta. Ama en çok Minecraft e, hoş Yani Minecraft'ta hoş en çok. Ben parkur ait aslında. Niye bilmiyorum. Niye bilmiyorum. Zavrum çok klasik. Piyonada yani. Doğru elini Sasi. Sosyal. 11. sınıftan bilirdim. Hala ağlamda Oha lan. Vıy diye gittim. Dada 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 vıy. Vıy. Ya yeni öldüm. <laughs> Salam verdim gittim. Salam meleküm verip gittim. <laughs> Neyse. Karayla ben o şey çok uyumludur. diye. Ayda yeni gelirdim ha. 190 derece dönürəm. Ay çok şirin. Sakız. <laughs> ne yapayım? Sakız at çeyinə. <laughs> Keştek kapıq sözler. Nuray Nurayva. <laughs> Devam ki. Aynen biu um. biu biu. ne şey görülür. Robox'un parkurları qoşduma gəldi rəngli rəngli. Qar yağır. Yeni iliniz mübarək. Ho ho ho. Bölmüş şaqda kim istələr? Şaqda baba kim istələr? A, burdan belə gətirmişik. Beş əngəşə o da biz seçənək. Hamı qafayı sıyırdı. Allah getdik. Squid Game-də kimi istəyirəm özüm yanılır. Google mı? Go TP from netter. Bari Bu burdan sıf yoldaşlarıma salam göndərirəm. Həqiqətən salam göndərmiş oldum. <laughs> Aşağıdakı hər salam <elbisalan> verdim. Səci, <laughs> səci. Qəttə qalmış. Bu SP-ni danışdaf eləyəcəm ya. Ə, e, dostlar, bir SP var mıdır? Vardır, bilər misiniz? Bir de sonra görüşeriz. Ya keşke son ders günü hele ya 30 dakika var. Keşke eleseydim. <laughs> keşke deseydim. Ondan sonra da hamur üstüme Dünyanın en pis, en basit esprisi. Sıcı sıcı. Bu da başlangıç dolu orada. Oy da kolum kırıldı. <laughs> kolum kırıldı. Bu arada karakterimi değiştirebilirim ama ben böyle koşma gitti. İstersen karakterimi değiştiririm. Paltarını yani. <laughs> hmm, böyle bir part 3'ü de part 4'ü de gelebilir. Çünkü... Oyda bu çok çetin Ben bunu da değil. Bölme ile üstte gelme arasında bir şey. Ya... Neyse. Ne kadar mı ama? Ama memnun değil. Baba parkur player. Para parkur player. Ve kazandım. Ay ne kişiyettim ben. Rengi hoşuma gitti. Piu. Retro basma ihtiyacı duymadım böyle. Ay bilin vakinfula. Noter kuşkası nedir? Ya. Bu hikayede yanıldım ben Ben vurma. Bu arada arkadan ses gelirse özür istiyorum. Eee e, şeydi. Danışa da bilmedi mi? Ya düştüm son anda. Dikkatim dağıldı. Ben danışanım normal dikkatim dağılmır. Bir şeye odaklandım o an. Hatta en büyük yeteneğim odur deyorsan. Ağlayabilirim. Piu. Yo. Oğlum, bu ne tar parkurdu? Bu, bu, ne? Bu parkuru eliyenin. Seni bu ara bırakanım. <laughs> sıcı sıcı. Dostlar bu arada en sevdiğiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı gelip bırakacağım. Dəqiqəsində bax, dəqiqəsində. Ay kesin Sırrı sıcı Oyun biraz kasır edə bilər. Ama birinci partide de olmurdu. Yo! Pet inventory. Petim yoktu ki mənim. Mən pet almamışım. Göklerde kartal gibiydin. Türk hava yolları Nuray. Hava yolları. Salam, necə? Piu! Mən səni keçəcəm. Yu! Bebək mavisi. Lilə. Otağın keçməyə çalışarkən mən Piu. Ha, üçüncü kata gelirik. Üçüncü kata geldik. Şimdi DG'ye de də bakacağım birazdan. Ama biraz daha şeyim. DG'ye bakak. E, 7 yetti Öyle artık sen de ya. Geçen yet DG olup. Ee, onda bitirecek. Ya yani onda. Oy do dostum Minecraft zaten çekerim yani eğer isteseniz zirveden selam <laughs> zirveden selam bu morla ben o şey rengi koşturamıyorum mordan ben o şey ne ya ikisi de değil mi adı ay da öldüm ben o şey de mor da değil şey demek değil hem ben o şey de diri hem mor da diri Sibaydan parka ota jarka ya. taraka ya. Diye bu kadar mı? Ay, renkler daha hoş değil ama bu daha çok bir şey. Tıbıl tıbıl. Bad girl. <laughs> Sexy girl. <coughs> <ulous> <Diyorillingen into s Elliott> <laughs> <S Rocky> ya bu parkurla oynayarken ben niye bu kadar eğlenirim hiç bilmiyorum. Bu parkuru da kurtarım videomu da bitiririm. Sonra üçüncü partını çekerim yine. Evet kaldık. Part Bəlkə də onu da çəkməyə bilərəm, çünki ə, bilmirəm. Hə, bunu da eləyim bari edəmişəm. Heç parkura baxmadan eləyirəm ha. Qardaş, sən də mənə keçməyinə məxrəc çıxdın ha. Ya inatınla oynayacağam, inatınla buradan da keçəcəm. Hə. kesersem ben kesebilmezsem ben pro parkurcuyum. Azıcık kesmek istiyorum. Neyse artık hakikaten videomu bitirdik. Dostlar bugün videomu bu kadar. Kanalıma abone değilse abone olmayı like atmayı. Tıklay. Size çok seviyorum. Yaşık ki varsınız. Görüşerek parçası gelecek.